Allah'ım, bizi saadet, selamet, Kur'an ve iman ehlinden eyle. Efendimiz Muhammed'e, onun âl ve ashabına, indiği günden itibaren ta kıyamete kadar onu okuyan her okuyucunun her kelimesini okuması esnasında, Allah'ın izniyle hava dalgalarının aynasına yansıyan, bütün Kur'an kelimelerinin bütün harfleri adedince salat ve selam eyle. Bize, anne ve babamıza, erkek ve kadın bütün müminlere bu salavatlar adedince merhamet et. Bunu rahmetinle yap, ey merhametlilerin en merhametlisi. Duamızı kabul buyur. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ım, seni nasıl tanımaları, sana nasıl kullukta bulunmaları gerektiğini öğretmek için kullarına muallim, isimlerinin hazinelerini tanıtıcı, kainat kitabının ayetlerinin tercümanı, kulluğuyla rububiyet güzelliğinin aynası olarak gönderdiğin zata, onun bütün al ve ashabına salat ve selam eyle. Bize ve erkek kadın bütün müminlere merhamet eyle, amin. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Sekizinci ve dokuzuncu Söz. Bediüzzaman Said Nursi.